Herkese merhaba. Uçucu Yağperin yine promosyonlarla karşında. Evet, her ay yaptığım gibi bu ayda Nisan promosyonlarından bahsedeceğim. Evet, Nisan ayı geldi ve çok güzel şeyler var, çok güzel yeni ürünler var. Ve evet, nasıl kullanacağımızdan bahsedeceğim. Her ay olduğu gibi ayın ürünümüz var. Ayın ürünü nedir? Ayın on beşine kadar yüz yirmi beş puanlık L R P yani sadakat programıyla verdiğin siparişle sana bir ürün hediye geliyor. Ve bu ayda bu ürünümüz Caraway kimyon yağımız. <laughs> Çok lezzetli. Hmm. Bu kimyon yağı neye iyi gelir? Tabii ki bütün sindirim konularında kimyon yağını kullanabilirsin. Ee, mide sağlığı olsun ya da çok yemek yediğimizde ya da abart-, abarttığımızda biraz <laughs> hazım konularında, bütün bu konularda kimyon yağının desteğini alabilirsin. Aynı zamanda metabolizma sağlığımız için de, e, harika bir yağ, kimyon yağı. Ya da atıştırmalıkları seviyorsan, e, bu konuda da sana destek olacak kimya, kimyon yağı. Ne zaman bir şey atıştırmak istiyorsan kimyon yağını, e, bir miktar suyla dahili alabilirsin, teneffüs edebilirsin ya da dil altına damlatabilirsin. Çok lezzetlidir. Yemeklerine de katmayı unutma. Özellikle bizim Türk mutfağımızda tabii ki kimyon yağı çok kullanılan yağlardan biri. E, yağ değil. <laughs> Kimyon yağı çok kullanılan baharatlardan biri olduğu için onu mesela kimyon yağıyla, e, e, şey yapabilirsin, değiştirebilirsin. Bir damla kimyon yağı yemeklerine katabilirsin. Evet, em, ayrıca kimyon yağının duygusal tarafına da değinmek istiyorum. Kimyon yağımızın duygusal yanı, e, bir konuda karar vermeye ihtiyacın varsa, yönlenmeye ihtiyacın varsa, yani hangi yöne gitmek istiyorum, ne konuda, bu konular, yani bazı konularda nasıl karar vermek istiyorum, hangi yöne gitmek istiyorum, o konuda kimyon yağının desteğini alabilirsin. Duygusal açıdan yaratıcılığın yağıdır ve sana destek olacak. Evet, bir sonraki ürünümüze geçersek, her ay olduğu gibi bu ayda yüzde on indirimli bir ürünümüz var. O da C P Plus Soft Gel, yani Copaiba yağımız bu ürünün içinde. Copaiba ne için, e, kullanılabilir? Bütün sinir sistemi sağlığı için. Kalp sağlığı, sinir sistemi sağlığı, bu konularda sana bu soft geller, küçük bunlar, e, e, minik haplar içinde, e, zeytinyağı barındırıyor ve, e, tabii ki Copaiba uçucu yağını barındırıyor. Dahili olarak bir miktar sıvıyla aldığında bütün sinir sistemine destek olmuş oluyorsun ve içeriğinde kesinlikle, e, kanabinoid içermez.
Onun yerine e, karyofilin içerir. Yani bu bizim sinir sistemimize zarar vermeden destek olan harika bir içerik. Daha ayrıntıya ihtiyacın olursa elbette bana ulaşıp ulaşabilirsin. Ben sana ayrıntı bilgileri yollarım. Copaiba. Evet, bu ay yüzde on indirimli yağımız. Bir sonraki promosyon ürünlerimize geçersek ne ürünlerimiz var? Breux Branco bu ay. Breux Branco e, Amazonlardan elde edilen harika rahatlatıcı ve sakinleştirici yağlarımızdan. Ne şekilde kullanabilirsin? Hmm, çok güzel toprak, topraklandırıcı kokuyor zaten. Bir damla avucuna damlatıp teneffüs edebilirsin. Özellikle huzursuzluklarda sana destek olacak yağlardandır Breux Branco. Ee, uyku konularında destek olabilir ya da günlük hayatta çok stres olduğunda Breux Branco'nun yardımını alabilirsin. Huzur veren, sakinleştiren harika yağlarımızdan bu ay beş mililitrelik L T O olarak, yani Limited Time Offer, sadece sınırlı süre mevcut. Siparişini vermediysen mutlaka bunu sepetine eklemeni tavsiye ediyorum. Ve Bubble Diffuser. Evet, uzun süredir beklediğimiz Bubble en sonunda yine e, stoklarda. Bak bugün baktım, maalesef satılmış, bitmiş. Yani alanlar aldı tabii ki. Umarım sen de bunlara dahilsindir, almışsındır. Çünkü bu müthiş bir difüzör, şarjlı, arkasından ayarlayabiliyorsun, düğmesine basıyorsun ve bu kadar. Ortama yağı dağıtıyor. Benim favorilerimden Bubble Diffuser. Şişeyi takıyorsun ve açıyorsun, ortama yağı dağıtıyor ve çok tasarruflu. Ee, Bubble Diffuser'ımız bu ay Avrupa'da Cheer uçucu yağı, yağ karışımı ile geliyor. Cheer adı üstünde yaşam sevinci, neşe, mutluluk, motivasyon. Bütün bu konularda Cheer'ın yardımını alabilirsin. Bir damla avucuna damlatarak, e, nabız noktalarına sürerek ya da ayak tabanlarına ya da difüzöre e, bubble mesela e, ekleyerek ortama dağıtarak. Evet, onun dışında bir sonraki promosyonum, promosyonumuz <laughs> e, benim daha siparişim gelmediği için büyük bir ihtimalle bugün ve yarın gelecek, resim şeklinde göstereceğim burada. <laughs> Evet. Amavi ve çantasıyla beraber Amavi e, karışımımız özellikle erkekler için harika bir yağ karışımı. Bir parfüm olarak kullanabilirler tabii ki. Ya da sen de kullanabilirsin. Çünkü içeriğinde çok güzel mesela Buddha Wood ya da um, Hinoki ve Patchouli gibi müthiş yağlar barındırıyor, topraklandırıcı ve çok güzel çantasıyla geliyor. Mavi koleksiyonumuzdan olan yağ karışımı. Um, unutmayayım, başka neler vardı? Evet, On Guard pastillerimiz var. Yeni ürünümüz Avrupa'da.
Ee, On Guard yağını biliyorsan, seviyorsan, severek kullanıyorsan bu pastiller de senin favorilerin arasında olacak. Çünkü On Guard yağına ek olarak bu pastillerin içinde aynı zamanda C vitamini, D vitamini, çinko ve e, beta, beta glukan var. Bütün e, bağışıklık sistemimize destek olan bu içerikleri sadece bir üründe sahip olabilirsin. On Guard pastiller. Ayrıca e, MetaPower promosyonumuz, Advantage yani kolajen promosyonumuz uzatıldı. on beş Nisan'a kadar e, kolajenimize sahip olabilirsin iki yüz puanlık siparişinle. Evet. E, ister yeni müşteri ol, ister e, mevcut müşteri ol, hiç fark etmez. iki yüz puanlık siparişinde e, kolajenimiz e, MetaPower Advantage hediye geliyor. Şimdi yeni müşterilerden bahsettim. Evet, henüz dōTERRA hesabın yoksa ve bizim takımımıza katılmak istiyorsan, bizim takım diyorum çünkü benim takımımdan danışmanları da tabii ki danışman olarak seçebilirsin. Hiç fark etmez. Bu promosyonlardan yararlanabilirsin. Ben Diamond Club'dayım. Dolayısıyla bu ay yüz puanlık siparişinde, yani aşağı yukarı yüz yirmi euroluk siparişinde yabani portakal yağı benden sana hediye geliyor. Ah, iki yüz puanlık sipariş vereyim dersen onun üstüne üstlük yabani portakalın üstüne Balance ve tabii ki MetaPower hediye geliyor. Ayın ortasına kadar MetaPower. dört yüz puanlık siparişinde de Balance Adaptive, Adaptive mükemmel bir yağ, özellikle ortama uyum sağlamak için, e, huzursuzlukta ve tabii ki ayın on beşine kadar yine kolajenimiz hediye geliyor. Gördüğün gibi harika promosyonlar var. Spring Tour e, kitimiz, yani ilkbahar turu kitimiz de hala mevcut. Paylaşımıma bakıp görebilirsin ayrıntıları ve e, çok önemli bir şey, yeni hesap açacaklara yine bir bilgi veriyorum. Bu ay bizim takımımızda yeni hesap açmaya karar verirsen ve ürünleri çok seviyorum, hayatıma entegre etmek istiyorum ve bu ürünlerle yaşamak istiyorum, sağlığıma destek ol- olmak istiyorum dersen, önümüzdeki ay yüz puanlık siparişinde, siparişinle beraber dōTERRA sana puan sisteminde yüzde yirmi hediye ediyor. Yani yüzde onla başlıyorsun puan toplamaya ve önümüzdeki ay verdiğin yüz puanlık siparişinle yüzdelerin yüzde ondan yüzde yirmiye yükseliyor. Bu müthiş bir şey çünkü normalde o yüzde yirmiye beş altı ay boyunca sipariş verdikten sonra ulaşabiliyorsun. Ayrıntılar için mutlaka benimle veyahut da takımımdan bir danışmanı, danışmanla irtibata geç. Ee, biz sana yardımcı olacağız. Uçucu Yağperin harika bir Nisan ayı diliyor. Evet, soruların olduğunda biz buradayız. <laughs>